Çocuklar, bu yanımdaki çocuklar ki iki tane genç var burada, benden kendimi tanıtmamı istediler. Şu anda da çekim yapıyorlar herhalde. Çekim yapmasalardı şu anda size hitap ediyor olabilir miydim? Allah çektirmesin dedikten sonra bana sorarsanız bir insanı tanımanın en önemli yolu o insanın ne isteyip ne istemediğidir. Yani ben kendimi şu anda tanıtmaya başlamış isem ben neyi severim neyi sevmem. Yahut bir insanın neyi sevip sevmediğidir o insan. Hayatınız boyunca buna eğer dikkat ederseniz çevrenizdeki insanlar için çok iyi tanımış olursunuz. Şimdi mesela şu anda telefon geldi, gelebilir eşimden, hiç mesele yok. Karıcığım çekim yapıyoruz. Hazır mı çay? Arkadaşlar, gençler, evlatlarım. Ben çiçek koklamayı çok severim. Mesela çok sevdiğim şeylerden biri budur. Özellikle fesleğen koklamaya bayılırım. Ve bir zamanlar benim yaptığım televizyon programlarından birinin adı da Bir Avuç Fesleğen idi. Koklamayı unuttuk, sizlere hatırlatıyorum. Çünkü bir insan koklamayı, hele hele fesleğeni koklamayı çok seviyorsa o insan biraz iyi insan sayılabilir. Ama yetmez. Devam ediyorum. Ben rock müziği çok severim. Diyeceksiniz ki adam <laughs> ya adamın dökülmedik saçı, ağarmadık başı kalmamış, rock müzikten bahsediyorum. Bakınız size hemen söyleyeyim. Uzamaması için fazla kısa, hızlı devam ediyorum. Bunun da farkındayım. Sene 1991-92 idi. O büyük oğlum o sıralarda 14-15 yaşında idi. Ve işte müziğin sesini açtığı zaman oğlum kafam götürmüyor, şunu biraz kısar mısın derdim. Bugünse özellikle rock müziği dinliyorum ve sesini evde tabii ki salonda sonuna kadar açarak enerji alıyorum çocuklar, enerji. Sizlerin tabii ki enerji almaya ihtiyacınız yok. Zaten enerjiyle dolusunuz. Ama sizler de rock müziği sevmelisiniz, dinlemelisiniz. Çünkü sizlerin de enerjinizi boşaltmaya ihtiyacınız var. Bizim doldurmaya, sizin boşaltmaya. Yaşasın rock müzik. Çok seviyorum. Devam ediyorum. Çalışmayı çok severim çocuklar. Çünkü işimi çok seviyorum. İşim nedir? Arzuhalcilik. Ben arzuhalciyim. Yani arz ediyorum halleri. Kimlerin hallerini? İnsanların hallerini. Yani ne yapıyorum? Yazıyorum. Yazarak hallediyorum. Ve işim yazarlık. Bunun bir başka tanımı da arzuhalciliktir. Ve yazmayı çok seviyorum. Günde 15 saat kalkmam masamın başından bayılıyorum. Dinleniyor beynim. Çalışırken dinlenebiliyorum. Demek ki yeter ki işimizi sevebilelim çocuklar. Sevdiğimiz işi yapalım hayat boyunca. Dünyalar sizin olur. Evet, çalışmayı çok seviyorum dedim.
Aşık olmayı çok seviyorum. <laughs> Gülüyorsunuz belki de değil mi şu anda bana? Gençler, evet, ilk aşklarıma falan gitmeyeceğim ama hayatta aşkı bu kadar sevdiğim halde bir defa aşık oldum. O da bugünkü karıma. Ta 60'lı yılların sonlarında, 70'li yılların başında neredeyse ve 68 kuşağının bir üyesi olarak gerçek, hakiki anlamda aşkı, o kalbi titreten, o insanı uçuran, gökyüzlerinde dolaştıran, o duygusal yoğunluğu yaşayan son gençlerden biri de bendim. Bitti artık. Aşk bitti, deniz de bitti, aşk da bitti, belki hayat da bitti. Bu açıdan çok şanssızsınız. Cinsellik de güzel bir şey şüphesiz. Siz cinselliği seviyorsunuz, biz aşkı seviyorduk. Evet, ben aşkı çok seviyorum. Aşk romanlarını okumayı da çok severim. Gelelim sevmediklerime. Yalan söylemeyi hiç sevmem. Aslında biraz sevebilirdim. Hiç sevmem çünkü zaman zaman tek tük de olsa denediğim oldu. Ciddi yalanlardan bahsediyorum tabii. Fakat çok unutkan veya çok dalgın olduğum için aradan işte bir süre geçiyor. Bu bazen birkaç gün olur, bazen belki birkaç ay olur, bilemiyorum. Unutuyorum söylediğim yalanın ne olduğunu. Ağzımdan doğrusu çıkınca yalanım da ortaya çıkmış oluyor. <laughs> Onun için yalan söylemeyi sevmem. Artı, arkadaşlar, gençler, yetişkinlerle oturup kalkmayı hiç sevmem. Size kısaca bir anımdan anlatayım. Hiç unutmuyorum. Sene 2007, yani 13 sene önce Eryaman'dayız. Bankada bir işim vardı. Gittim bankaya, sıram gelsin diye oturdum. Diğerleri gibi herkes oturmuş, sıra bekliyor işlemleri için. Baktım sol yanımda iki tane benim yaşlarda bir bey oturuyor. İster istemez duyuyorsun tabii sohbetlerini. Çünkü dibimde oturuyorlar. Bir tanesi diyor işte ben sabahları torunu alıyorum, şuraya götürüyorum, işte akşam eve geliyorum, öğlen üzeri yatıp biraz uyuyorum, akşam da şu oluyor, bu oluyor, öbürü de benzer şeyleri yapıyor. Aman dedim, aman Salim, kendini bunlara falan kaptırma. Aklınızda olsun arkadaşlar. Kendimi anlatırken size öğüt falan vermek değil, paylaşmak bazı duygularımı da bu vesileyle, bu bahaneyle çocuklar, onu istiyorum gençler. Şurada bir kafemiz var. Tamamen bu sitemizin kafesi, tamamen ileri yaşlardaki insanların geldiği bir kafe. Adımımı atmış değilim. Torunumla gidip bir iki kafesi şeyinden, efendim, büfesinden alışveriş yapmanın dışında asla adımımı atmış değilim. Bulaşıcıdır. Yaşlılık da bulaşıcıdır, gençlik de bulaşıcıdır. Onun için benim etrafım hep gençlerle doludur. Yarın bir gün için kafaya koyun. İleride sakın ha yaşınız ilerlediği zaman ileri yaşlardaki yaşıtlarınızla bir beraber olmayın. Oturup kalkmayın. Onlara saygı gösterin. Onları da sevin. O ayrı mesele. Ama enerjik kalmak istiyorsanız hayat boyu, dinamik kalmak istiyorsanız, hala hayata genç bakmak istiyorsanız ve dolayısıyla sağlıklı kalmak istiyorsanız, ki bunların sağlıkla çok önemli ilişkisi var malum.
Efendim, ileride yaşlılarla oturup, ileride diyorum, yaşlılarla oturup kalkmayı hiç sevmeyin. Ama bugünlerde, bu yaşlarınızda da sevin. Sevin ama sakın onların dünya görüşlerine falan kapılmayın. Belki zaman gelecek, bunlar üzerinde sizlere uzun uzun sohbetler yapacağız. Devam ediyorum. Ha, çok yemek yemeyi sevmem. Asla, hiçbir zaman ömrümce, ne çocukluğumda, ne gençliğimde, ne olgunluk yaşımda, ne de bugünkü yaşımda. Ve şunu derdim, bütün televizyonlar şunu yiyin, bunu yemeyin, şunu yiyin, bunu yemeyin der dururdu da hala öyle. Ya ne yerseniz yiyin. Ama az yiyin, isterseniz zıkım yiyin ama az yiyin diyen yok. Oysa az yemek kadar, bakınız sadece bedensel sağlık değil, zihinsel sağlığımız da ona çok bağlı. Benim karnım tokken beynim kolay kolay çalışır, yavaş çalışır daha doğrusu. Herkes de bu böyledir. Onun için nedir o? Evet, çok yemeği asla sevmem. Çilingir, çilingir sofraları severim. Ziyafet sofralarından nefret ederim. Hem çok yiyin beni dedikleri için hem de toplumsal açıdan. Millet açlık ve sefalet içinde efendim yüzerken ziyafet sofraları alabildiğine önlere serilir. Hiç sevmem. Onları da sevmem. Devam ediyorum. Politikayı sevmem. Evet arkadaşlar, politikayı. Oysa ben yıllarca politika yaptım. Yıllarca siyaset üzerine yazdım, düşündüm birçok siyasi lidere. Evet, başta Süleyman Demirel olmak üzere siyasi danışmanlıklar yaptım. Ama o dünya beni hayal kırıklığına uğratınca öyle bir nefret ettim ki politikadan kendimi çocukların ve gençlerin dünyasına attım. Bugün de hiç sevmediğim şeylerden biri politikadır. Efendim, hayat felsefeme geliyorum ve son noktaya doğru. Hayat felsefem şudur. Yaşasın zorluklar diyen bir adamım ben. Ha, yaşasın zorluklar. Çünkü çocuklar, başarı denilen şey zorlukları aşmakla elde edilir. Kolay olan bir şeyden başarı çıkar mı? Yani şimdi ben şurada bir sigara yaksam yani bu başarı mıdır? Ya şu anda konuşuyorum, bu başarı mıdır? Hayır. Bir şey ne kadar zorsa başarı o kadar büyük olur. Yaşasın zorluklar. Hayata bence bu şekilde hazırlamak lazım. Zorluklara hazır olmak, zorlukları aşarak çünkü başarıya ulaşırız. Ve son olarak eğer beni daha yakından tanımak isteyenler varsa aranızda internet sitem var, salimkoçak.com. Facebook hesabım var, Salim Koçak. Efendim, YouTube Salim Amca TV'm var, Salim Koçak var gene YouTube hesabım olarak. Ve dahi Twitter'da varım. Diyeceklerim herhalde bu kadar. Çok mu gevezelik ettim bilemiyorum ama herhalde bu gençler, çekim yapmakta olan arkadaşlarınız bunu kırpacaklardır. İstedikleri yerden kırpacaklar, dökecekler, ne yapacaklar, yapacaklar. Bunu bir şekilde sokacaklardır. Kendinize iyi bakın. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.